İlaçlanarak etkisiz hale getirildi.
Ahşap malzemeleri sıcak preste şekil veriliyor, ortaya birbirinden nadide tablolar çıkıyor. Adı pek bilinmeyen marküteri sanatına gönül veren Giresunlu Bülent Öztürk, duygularını nakış nakış ahşaba işliyor.
Ahşap malzemeyi ince ince kesiyor, sıcak presle istediği deseni nakış nakış işliyor. Bülent Öztürk, Giresun'da yaşıyor. Bülent Bey, kökeni Antik Mısır'a dayanan ahşap oyma sanatı marküteri sevdalısı.
Marküteri Mısırlılar zamanından beri süregelen bir sanat. Osmanlılar zamanında zirveye çıkmış. Daha sonra bu sanatı Fransızlar sahiplenmişler. Biz de bu sanatı elimizden geldiği kadar insanlara tanıtmak için uğraşıyoruz.
Aklından geçen her motifi ahşap malzemeye işliyor. Tıpkı iğneyle kuyu kazar gibi.
Tablolar e, eski mobilya kaplamalarla yapılıyor. Yani eskiden kullanılan ağaç doğal kaplamalarla kesilip içeri yerleştirilerek yapılıyor. Daha sonra üstüne sıcak bir presle beraber istediğiniz bir objenin üstüne monte ediliyor.
Bülent Öztürk'ün nadide tablolarına Giresun'a gelen turistler ilgi gösteriyor.